Evet arkadaşlar, bugün şu son iki kalan turumu oynayacağım. Şurada görevim var mı? Şunun düello şu an yok. Değiştiremiyorum. Görevim yok o zaman. Kafama göre bir karakterle oynuyorum. Galirum. Jiyoung oynayacağım. Yani arkadaşlar şu an benim 9588 altın, yani şu an 959 elmas vermem. 959 elmas arkadaşlar. Benim 109'um tamamladım. O yüzden benim 150 elmas. Kanka bu Jim çok garip karakter. Oğlum Jiyong girdim alt tarafı bu kadar prolarında tahmin etmezdim. Sana biraz daha biz. Tamam. Draco'yu da aldık. O az önce benim öldüğüm takım değil mi? Evet. Az önce öldüğüm takım. Hoppa kaçtım. Aba 11'i olmuşlar. Ah be, ikinci olduk. Ama olsun. Şimdi son maç. İki tane melek hediyesi. Arkadaşlar. Kime ne 72. Şunu şöyle tamam geçiyor.
Acaba bugün benimki yayın yaptı. Evet, bir takım daha ölürse şu an iki tane melek star hediyesi geliyor. Aha, hayır, saldıramıyorum. Aha, Rico. Rico beleş. Rico beleş win şu an. Hasikome birader. Hasikome. Hasikome. Onu nasıl öldürdüm la be. Ah be, öldüm. Neyse. İki tane melek hediyesi geliyor. Arkadaşlar açacak mı diye hayata bir soru. Eğer açarsa o açsa. Açmak istemiyorsa açmaz. Ben açarım. Bu ne lan? Kuzucuk mu bu? Hayal, iki tane melek hediyesi var. Açacaksın mı? Evet, açacaksın mı? Şimdi şu an videodayım. Sen konuş ve aç.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben iki tane spor şeyi de açacağım.
Ah be, bu o kadar hızlı yavaş açın. Hadi.
Aa!
Olsun. Ne?
Git.
Tamam, gideceğim, bekle. Bakayım. Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Şu şeye baksam. Neyse. Şuna bakacağım dedim. Ulan bugün cumartesi de. Aha. Yavaş olmak suç değil, 8 bit Brawl Stars. Oo, The Rocks hayır.
Benim kanalım Ömer. Kaç 48 abone. Bir de şuradan BGD Bros. Oha.
Brawl Stars'a Klozet Sprout mu geliyor? Geçenlerde yaptığım challenge videolarını çok sevdiğiniz için sizlerle kapışacağım yeni bir challenge teklifi arıyordum. Ama bu seferki challenge sizi epey zorlayacak. Çünkü iddia gerçekten çok büyük. Beni seven ya da bir kere bile izlemiş olan birisi zaten profilimde her zaman Sprout olduğunu ve Sprout'u çok sevdiğimi biliyordur. Ama eğer ki bu videoya 24 saat içerisinde tam tamına 75 bin like gelirse profil fotoğrafımı bir günde Klozet Sprout yapacağım. Brawl Stars'a Klozet Sprout mu geliyor?
Bunu
Brawl Stars'a yeni karakter Ziggy geliyor ve bu karakter yıldırımları hükmedecek. Sen hemen videoyu beğen ve kanala abone ol. Ben de anlatayım. Bugün sabah saatlerinde Supercell'in Amerika'da düzenlediği bir fuarda yeni karakter Ziggy duyuruldu. Ve hatta bana kalırsa bu karakter Mortis'in vampir olmadan önceki zamanlarına benziyor. Karakterin arka planından ve elindeki silahtan anladığım kadarıyla karakter yıldırımları hükmeden bir savaşçı olacak. Peki sence bu savaşın enderliği ne olur? Brawl Stars'a yeni karakter Ziggy geliyor. Beni güldür, Brawl Pass kazan. Geçenlerde Brawl Stars kulübümde abonelerimle konuşurken bir anda herkes bana neden hiçbir espriye gülmediğimi ve neden bu kadar ciddi olduğumu sormaya başladı. Ve ben de buna hiçbir anlam veremesem de biraz dikkat ettikten sonra harbiden hiçbir espriye kolay kolay gülmediğimi fark ettim. Ve sizlere ihtiyacım var. Şu anda yorumlara yapabildiğiniz en iyi espriyi yapın. Çünkü beni güldürmeyi başaran bir abonemi sabitleyip ona Brawl Pass alacağım. Beni güldür, Brawl Pass kazan. Geçenlerde Brawl Stars kulübümde abonelerimle konuşurken bir anda herkes bana neden hiçbir espriye gülmediğimi ve neden bu kadar ciddi olduğumu
<laughs> Kazanmış arkadaşlar.
Brawl Stars'a Mr. Beast işbirliği geldi.
He. Tamam, getirir misin? Getirir misin? Tamam, ben alırım, bırak oraya.
Getiriyorum, bekle ya.
109 elmas var. Yani şu an buradayım. Yani arkadaşlar şu an 52
Şöyle buyurun Ahmet Bey.
Ahmet mi Bey mi? <gasps> Hayat, şu an istesem 8 tane melek hediyesi açabiliyorum. Oo, 109'a çilingir kit var. Çok iyi. Janet var 174. Aga be. Bakayım. Ne alabilirim? 3000 altın alabilirim.
Buradan 99 elmasa bir tane melek hediyesi al. Şuradan 123'lük 60 60 120. Bir tane 67'lik alabiliyorum. Şimdi ben bir 8'lik satın alsam 47. 8'lik alırım. O zaman da 11 elmas kalır. Neyse aldım gitti. Lan 99 elmasım gitti lan. Ah. Ya aga be. Hızlı. Abicim bari birazcık yavaşla be. Ne, bitti mi? Hayır, şaka. 47. 47 57 65 istiyor. Ya. Hadi bakalım. 30 canım var arkadaşlar. <laughs> Kaybedersem yapamam. Aa, öldüm. Aferin Marcus Cadi. Aldık mı bu turu be? Yes. Tamam. Her şey düzeldi gibi. 13 tane aldım. Avcılar hiç oynamadım. Güçlü bir karakter girmek istiyorum. Bilmediğim bir oyun. Tank mı burası? Tank. Renk alıyorum. Avcılar nasıl bir oyun la? Bilenler biliyor. Ben ilk defa oynayacağım. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bu oyun daha öncesinde gelmiş. Ha tamam ya, anladım. YouTube'dan ne geldi?
Labubu haberleri çıktı ve yasaklanabilir. Evet, son zamanlarda hepinizin sevdiği oyuncaklardan biri.
La havle ve la kuvvete lazım yarabbim. Abicim. <laughs> Sonra biraz biz. Ah be. Ha, bir. O zaman eksik karakter bilmiyorum.
Neyse. Burada Colette var. Düğümdeki şu Colette'i bulayım. Gel. Enerji ilk puanı aldı. Au. Adam lazım bana, adam adam. Aha. Sefere son bir puan. Hadi bir kill. Aga bir kill. Adam yok lan burada. Var var. Var. Yes. Aşamalı kasayım. Minicik aşamalı kasa. Şimdi şuradan Edgar. Aydın sen de onun şey süper şanslı bir karakterini al. O yeter. Oğlum bende daha aşamalı oynanmıyor lan. Max'lamış da. Altın 2 altın. Turdaki herkes altın 2 maşallah. Herkes altın 2'ye kasmış. Au, öleceğim, 97 canım var. İyi bari Edgar bomba piroz ya. O bize yetiyor. Bir Edgar miniz. Ama sen tiki nasıl oynuyorsun? Güzel oynuyorsun.
Çizgide kaldı en azından. Ay internet. Aa, olmadı. Top herhalde duvardan. Aa. Geçmiş olsun. Hayır hayır. İnternet çek. Ya bu internet niye çekmiyor? Aga çeksene. Aga çek ya. Arkadaşlar belki yükleyebilirsem Angry Neighbor yükleyeceğim. Belki şu yasaklanan oyun. Bir gol atamadık ya. Neyse. Neyse neyse. La bu bu la bu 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 la bu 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 la la bu bu la bu la bu la bu bu la bu. Ah. Arkadaşlar bu videomuz bugünlük bu kadar olsun. Hayran 2017'de başlanmış. En çok kupası 2200. Aga anam şey. Şöylesi kaç mı? 1059. Oğlum full karakter. Hayran alayım hayranı bundan fazla. Benim Alim 800 kupa, hayran Ali 400 kupa. Radan var. Radan. Adonis. Adonis Aslı.
Yere ne oldu? Abi Game Party kim? Aga be, 100.000 olacak. Dünya. 105K oluyor lan. Şu an ama şu an. Ama bak 119K. Delireceğim. Adamda 10 kenji var. Kanji var. Alın 10 kanji. Buraya geliyorum. Şey bakmak. Ne? What the hell? Bakayım. Tamam. Nanox'a işte. Abi Nanox kabul et. Tut. Kokojnika. Nomani mi pra. Arkadaşlar bu videodan da bugün bu kadar. Size seviyorum. Bay bay. Like, abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.